Anlat. Çocuk da bu sorudan şimdi ne güzel anlamıştır. İki buçuk yaşında benim sorduğum soruya bak. Yılanı seviyor musun?
Evet.
Neden yılanı seviyorsun? Başka hayvanları da seviyor musun? Şöyle dön bak seni görsün.
Hayır.
Bir tek yılan mı seviyorsun?
Evet.
Yılanı nasıl tanıdın?
Çok.
Çok. Şöyle dön. Ay. Ee, yılanı nerede tanıdın söyle bana. Söyle yoksa yiyeceğim seni.
Burada, burada.
Burada.
Evet.
Peki yılandan korkmuyor musun Olcan?
Hayır.
E ben seni yemez miyim şimdi? Söyle bakayım.
Hayır.
Ya yılan yerse seni?
Yok ki.
Nerede yılan?
Burada.
Nerede?
Burada.
Ne yapıyor orada?
Şimdi kuyruk.
O ne? Bir şey söyleyeceğim. Oyuncak yılan değil biliyorsunuz değil mi?
Mini minnak.
Ciddi yılan bu.
Bak mini minnak.
İki buçuk yaşında bir çocuğun boynunda duruyor şu anda.
Kuyruk.
Sen korkmuyor musun yılanından? Dön. Yılanın kafası nerede?
Hayır.
Kafası nerede? Kafası nerede? Bakayım.
Sakladım.
E çıkar. Çıkar, görmek istiyorum yılanın kafasını.
Yok ki.
Ama yılanı... Ay! Burada! Gördüm. <laughs> Çıkar bakayım.
Ama
Sen yılanını öpüyor musun peki?
evet.
Peki. Senin yılanın derken biz gideceğiz şimdi gümbürtüye burada.